Turuncu Duvarsız ilk videoya hoş geldiniz. Bugün Steam'deki kötü Bannerlord yorumlarını inceleyeceğiz, yorumlayacağız. Çok haklı yorumlar da var işlerinde. Hem bunun Tevlors tarafından duyulması ki bir tane videomuz vardı, o mükemmel Bannerlord'un gelişmesi açısından. Nasıl en iyi oyun olabilir diye. Bu da hem Bannerlord'un gelişmesini sağlayacak bence, hem de eğlence. Güzel olacak çünkü iki aydır da video atmıyorum ve artık turuncu duvarımız yok. O kadar güzel yorumlar vardı ki turuncu duvar videosunu attığımda. Bir gün inşallah kendi evimde ya da başka bir yerde turuncu duvara döneceğiz. Başlayalım. Upuzun bir yorum var burada. Bannerlord benim için hayal kırıklığı haline geldi artık. Yıllarca bunun için beklemiş olmak tam bir hayal kırıklığı. Savaş komuta sistemi zayıf ve taktiksellikten uzak. Bu Ocak'ta yapılmış. Yani Ocak'tan bu yana bazı yenilikler var. Birliklerin hangi birliğe odaklanması gerektiğini artık seçebiliyoruz. Yani taktiksellikle ilgili ufak ufak da olsa şeyler var. Haritada çok rahatsız edici olmasa da donma ve kasmalar yaşanıyor. Bu oyun ilk çıktığında çok fazlaydı. Şimdi biraz daha iyi hale getirdiler onu. Ama hala eğer bilgisayarınız iyi değilse sıkıntılar olabiliyor. Optimizasyonu mükemmel değil. Bir krallığa dahil değilken ordu oluşturamıyorsunuz. Birlikleriniz avara avara dolaşıyor. Bu yüzden sıfırdan bir krallık kurmak neredeyse imkansız. E zaten krallık kurmak kolay olmamalı. Yani bu Warband'da da vardı. Krallık kuruyordun, sonra tüm lordlar sana birleşip seni mahvediyordu. İdam seçeneği tamamen angarya. Kullandığınız takdirde herkesle ilişkiniz düşüyor ve zalim oluyorsunuz. Bu ikisi size oyunu zehir etmeye yeter çünkü kralınıza kimse katılmıyor. Ya bazı şeyler gerçekçi olması açısından da zorlaştırılıyor. Şimdi hak verdiğim yönler var, özellikle teknik anlamda. Yani düşünsene, birisini idam ediyorsan zaten sana düşman olurlar. Krallığınıza da o devletten birisi pek katılmak istemeyebilir. Bu normal. Tamamen doğru bir şey. Rol yapma ögeleri çok zayıf. Şehre girmenin pek bir anlamı yok. Çünkü insanlar hep aynı cümleleri söylüyor. Görevler hep birbirinin aynısı. Konuşma metinleri çok az. Benim şehirlerde tek keyif aldığım kısım, arada bir saçımı başımı kestiririm. Ondan sonra giderim bir arka sokakta iki adam döverim, çeteleri meteleri. Onun dışında evet, şehirde yani insan şeyi bekliyor. Savaş kazanmışsın falan, seni böyle bir hoş karşılasınlar, anladın mı? Hani o paşam hoş geldin, hani büyük başarılar elde ettin, helal olsun lan falan diye. Lan Warband'da bile vardı biliyor musun? Warband'da bile senle şurada şu zaferi kazanmıştık falan muhabbeti vardı. Yalaka yok mu oğlum bu halkta? <laughs> Bırakayım. Dal kavuk yok mu? Gelsin bir ulan be neler başardınız Kaan'ım falan desin, bir sıvazlasın sırtımızı falan, yok. Ben buyum, sen şusun. Ha şuradan bir şey duydum, haberin olsun falan. Bu kadar. Lan köylü koskoca Hakan'ı görüyor ya, köylü ya. Lan insan bir şey yapsın değil mi? Bir el ayağına dolansın, bir şeyler olsun. Bunları bekliyoruz. Lan kasıyor diye yeni P C aldım, onda da kasıyor aman. Bu iki bin yirmide yapılan bir yorum ve haklı. iki bin yirmide gerçekten Kanserdi yani. Hani benim önceki bilgisayarda da çok sıkıntı çekmiştim ben. Sonrasında orta ayarlarda vesaire oynayabilmiştim ama yine çok kasma durumu oluyordu. Hatta sistem gereksinimlerini karşılasa bile sıkıntı çeken çok kişi vardı. Mod yapımcıları firmanın kendisinden daha fazla iş yapıyor. Yani Bannerlord bunu başta kabul etmişti. Şimdi biz blog incelemeleri yaparken kanalda zaten modlanabilir olacağını sürekli üstüne basa basa söylemesi nedeni buydu. Yani dayı biz bir şey yapacağız. Evet, bu güzel bir şey olacak. Ama bu oyunu asıl geliştirecek olan mod yapımcıları. Bu Warband'da da böyleydi. Hatta biliyorsunuz Warband'da çıkan D L C'lerde de. Burada da o bekleniyor. Ama Bannerlord'da mod geliştirme olayı çok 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 daha zor. Yani evet, imkan olarak çok daha fazla olanağınız var ama mod yapmak zor. Bu oyunla ilgili düşündüğümde ilk aklıma gelen kelimeler şunlar oluyor. Neden daha fazlasını yapmıyorsunuz? Bu oyun öyle bir oyun ki geliştirilecek gerçekten sonsuz sayıda yön var. Kendi kendime düşündüğümde bile aklıma gelen tonla yeniliği bizi bu kadar yıldır bekleten oyun firması neden yapmıyor? Beta dediniz, destek olduk. Oyunu satın aldık. Oyun tam sürümüne çıkalı bir yıl oldu. Halen daha içiyle ilgili elle tutulur bir değişme olmadı. Evet, bizim Bannerlord'daki zaten en büyük tepkimiz bu. Yani oyunun potansiyeli çok büyük. Bunu neden oyun yapımcıları kullanmıyor? Evet, modculara bırakıyorlar ama kendilerinin de yapması gereken, ki biraz sonraki yorumlarda göreceğiz, o kadar çok, o kadar güzel yenilikler var ki oyunun kendisinde olması farklı bir şey, oyunun modunda olması farklı bir şey oluyor. Evet, bu arkadaşın haklı bir isyanı var. Hani bu satırlarca yapılan oyun eleştirileri oyunu beğenmediklerini gösteriyor evet, ama bir başka bakış açısıyla en çok değer verdiğini, hani sevdiğine kızarsın ya. Bizdeki tepki de genel olarak bu. Örnek vereyim, TaleWorlds forumunda şu gördüğünüz yorum altı yıllık. Bak arkadaş videomuzu izlemiş, bu oyun fuarlarından alınan Bannerlord görüntüleri, ona bakarak içi gitmiş yani. Sormuş bak Bannerlord modu yapan var mı diye, iki bin on yedi yılında daha. Oyuna sevgi bu şekilde. Ya şu oyunun bu kadar potansiyeli varken yok etmeyin ya. Multiplayer'e yeni oyun modları lazım. Hikaye moduna co-op gameplay atanabilir. Hani kendi kalemizi yapacaktık. O mekaniği de kaldırdınız. Hadi bunları geçtim, D L C getir. Bu çok oyunculu zaten kanayan yaramız. Yani oyun çöker, bir şey olur. E U sunucusu oyunu bitirir, yarım saat bekletir bizi. Biz de saçma sapan Kuzey Amerika sunucularına girmeye çalışırız falan veya özel sunuculara. Bu co-op olayı hiçbir zaman tam anlamıyla evet çıkacak demedi zaten TaleWorlds. Biz umutlandık. Hani onlar da biraz açık kapı bıraktı. Hiçbir zaman tam anlamıyla yapacağız demediler. E, o biraz bizim de beklentimiz ki bambaşka bir şey olur co-op olursa zaten. En büyük hayal bu. Yani oyunu bir kere duyan adam var mesela. Hani böyle denk gelince sorunca İlk sordukları şey genelde co-op oluyor. Mesela çok warband oynamamış adam ama birlikte kendi arkadaşınla bir yerleri fethetme, devlet kurma falan, bu herkesin ilgisini çekiyor. Şu an oynamayan adamı bile getirir yani oyuna. Kale yapımı, işte köylerin büyümesi, kaleye dönüşmesi vesaire, bu vardı. Sonra bunun kaldırıldığını söylemişlerdi. Ben de bunun olmasını isterdim ya. Hani şehir kurma oyunu gibi olmazdı ama ufak bir hani şehir gelişimi, kale gelişimi, hani köyünün, o minnacık güzel köyünün geliştiğini, kale olduğunu, şehir olduğunu görmek güzel bir his olabilirdi. Kolay kolay da olmasın yani. otuz kırk yılda olsun ama olmadı. Sığ, derinlik yok.
Gelenler sığ mıdır, derin midir?
Haddini bilecek kadar sığ, dibini bulamayacak kadar derindir ağam.
Evet, burada gavur bir arkadaşımız haklı yorumlar yapmış. Ziyafet yok diyor, etkinlikler yok diyor, taht talipleri yok diyor, deniz savaşı yok, biraz önce bahsettiğimiz o yerleşim yerlerinin geliştirilmesi durumu yok. İşte haydut olarak oynamak, serseri olarak oynamak yok diyor. Anca bunu kendiniz R P yapabilirsiniz yani. Yani görev eksikliklerinden bahsetmiş, kamp yapma olayı yok biliyorsunuz Warband'da olan. Oturup bir dinleniyorduk falan. Yani arkadaş burada olmayanları güzel güzel <laughs> sıralamış. Detaylı bir şekilde incelersiniz. Bu biraz ağır olmuş hocam. Warband'ın grafikleri iyi hali. Birkaç bir şey eklemişler. <laughs> Bu çok ayıp ama ya. Bu çok ayıp. Birkaç bir şey eklemişler işte, önümüze sunmuşlar amına. Yapay zekada gram ilerleme yok. Kral oluyorsun, halk sana görev veriyor, <laughs> ayakçılık yapıyorsun. Parasını kesinlikle hak etmiyor. Yani yapay zekada şöyle, savaş alanındaki yapay zeka güzel. Daha da iyi hale getiriliyor. Mesela halka ben de görev verebileyim, anladın mı? Git şunu yap diyeyim falan mesela. Mesela hepsini kendine yapmana gerek yok. O da güzel bir yenilik bu arada Bannerlord'da. Diyorsun ki benim adamım senin bu işini halleder, sıkıntı yok kardeşim, sen merak etme falan diyebiliyorsun. Bu güzel bir özellik. Ama mesela biraz daha hükümdar olduğunu hissetmek istiyor insan. O biraz önce konuştuk ya. Halk bana bir tepki versin kardeşim, hani bir şey desin. Övsün beni. Gergin görünüşlü adam yok. O yüzden olumsuz vermiş kardeşimiz. Haklı, ben buna bir şey diyemem. Easter egg olarak eklendi diyenler var ama ben görmedim. Gören varsa yazsın aşağı. Neden mi olumsuz? sekiz yılda çıkarabilen bir orta çağ DayZ görüyorum. Yapay zeka rezaleti. Yapay zeka modu indirdim, yine olmadı. İlk başta tek yaptığınız şey çapulcu öldürmek. Büyük oranda. Tamamen değil ama. Verilen görevler giriş seviyesine uygun değil. Daha sonrasında zaten yapmak bile istemezsin çünkü verdiği paraya değmiyor. Ne kadar lüzumsuz diyalog ekranları var lan bu oyunda. Sıkıldım diyor. <laughs> Güzel. Kadın artık çocuk doğurma. Ben yokken nasıl hamile kalıyorsun amına koyayım? Şimdi bu konuda Bannerlord'un gerçekçiliğini sorgulamayacaksın. Diplomasi Tolstoy yapmış herhalde. İki seçenek var. Savaş ve barış. İşte diplomasi eleştirecekseniz bu tam anlamıyla oturmuş. Tabi bu arkadaş yorumu iki bin yirmi bir Aralık'ta yapmış. O günden bu yana ufak değişiklikler var diplomasi ekranında. Ama özellikle oyun ilk çıktıktan sonra bir yıl boyunca falan, bir, bir buçuk yıl boyunca bizi kanser etmişti. Oyunu bitirmeye çalışıyorsun. Daha krallıkların yıkılması yeni geldi. Birkaç ay oldu geleli. Krallık yıkılmıyor dayı. Yani tüm lordlarını falan öldürmen lazım. Yoksa tekrar geliyor devlet kuruyor yani. Oyunun tam sürümü çıktı. Fiyatı arttı. Cart oldu, curt oldu ama hala oyuna ne diplomasi ne de köy geliştirme eklendi. Bak iki bin yirmi iki Ekim'inde de diplomasiyle ilgili eleştiriler gelmeye devam ediyor. Çünkü ya Crusader Kings gibi bir şey beklemeyin. Orada diplomasiye dayalı bir oyun yani o artık. Ama insan farklı bir şeyler bekliyor. Saldırmazlık anlaşması yapın dayı. Yani ne bileyim savunma ittifakı falan mı? Total War oyunlarından mesela alınabilecek bence çok temel diplomatik şeyler var. Total War'da tamamen diplomasiye dayalı bir oyun değil. Bannerlord tam anlamıyla büyük bir hayal kırıklığı. Ben bu oyunu erken erişim çıktıktan sonra yani iki bin yirmi üç yılında satın alıp oynadım. Bu oyunu sırf kendi deneyimlemek için, bak başta bizi de izlememiş. Diplomasi nasıl böyle bir oyunda olmaz ya diye sinirlenmiş. Warband'da olup da bu oyuna yetirmediğiniz şeyler için ne bekliyorsunuz? Neden hala yetirmiyorsunuz? Deniz savaşları, kitap okuma, kamp kurma diye Kitap okuma evet ya. Kitap yok. Kitap <laughs> okuyamıyoruz. Biliyorsunuz Warband'da özellik ediniyordunuz. Mesela karizmanızı, liderliğinizi artırıyordu falan. Burada o da yok. Kültürsüz kültürsüz dolaşıyoruz. Çok basit ama olsa oyunu daha zevkli yapacak şeyler bile oyunda yok demiş. Örneğin kafa ve uzuv kesme. Bir silah savurduğun zaman birden fazla insanı vurması neden böyle bir özellik yok demiş. Boyum kadar balta var, ben nasıl bir kişiyi öldürebiliyorum demiş. Bunun modları var ama evet oyunun kendisinin olması gereken bir şeydi bence de. Hani modla birlikte ben uzuv kesme ayarlardan olabilirdi bence o. Bu çoklu adam kesme olayı, hani madem uzuv kesmeyi şeyden dolayı yapamıyorsunuz. Çünkü yaş kısıtlaması falan oluyor biliyorsunuz. Tamam, o sıkıntı olabilir. O modla gelebilir uzuv kesme. Hatta bazı Total War oyunlarında savaş oyunu kan D L C olarak geliyor. Çoklu adam öldürme olabilirdi. O da yaş kısıtlamasına mı geliyor bilmiyorum. Yaşayan ve canlı bir şehir yapmaya çalışmışsınız ama arkadaş ben şehre neden gireyim ki? Bütün ulaşmak istediğim kişilere şehir panelinden zaten ulaşıyorum. Şehirlere, hanlara girmenin hiçbir anlamı yok. Sadece vakit kaybı oluyor. E dediğim gibi berber ya da çeteleri kesmek istemiyorsanız çok da bir olayı yok. Hana girip oyun oynamak istiyorsanız da girebilirsiniz hana. Efektif kullanabilmeliyiz ya şehri. Arkadaş haklı çıkmış bu arada. <laughs> Tekrar zamlanacak diye. Bizim de zamlanmayla ilgili zamanında Bannerlord'la videomuz vardı eskiden. Ama bu son zamlandığında ben evde değilim, tadilat olduğu için. Instagram Förbır hesabından duyurdum ama yine. YouTube toplulukta da paylaşmıştım. Öyle canlarım, Steam'deki kötü Bannerlord yorumları bu şekilde. Bunu diğer oyunlar için de yaparız. Ben dedim hani böyle bir dönüş yapalım. Özleşmiştik. Sonraki videolarda görüşürük.